Şimdi günde on bin adım sağlık için son derece önemli deniliyor. Bu hep konuşulan bir durum. Ama sanki bunun biraz daha altında yürünse de iş kotarılacak gibi. İspanyollular bunu söylüyorlar. Yapılan bir araştırmaya göre sekiz bin adımın biraz üstü yeterli deniliyor.
on bin adım atıyorum. Sarıyer'e gideceğim. Sarıyer'den de döneceğim.
beş kilometre yürüyoruz.
Bakmıyoruz yani ne kadar kaç adım yürüdüğümüze ama bundan sonra bakalım, bak merak ettim.
İspanya'daki Granada Üniversitesi'nden araştırmacılar yüz on bin kişiyi inceledi. Kalp hastalıklarından erken yaşta ölümü önlemek için günlük adımların sekiz bin yedi yüz altmış üç olması gerektiğini belirledi. Uzmanlara göre çalışmanın en önemli özelliği, kalp hastalıklarından erken yaşta ölümü önlemek için günlük adımların net sayısının ortaya çıkması.
Bu konuyla ilgili tartışmalar var. beş bin adım, on bin adım gibi tartışmalar var. beş bin adımla başlanmasını, derece derece arttırılmasını, kontrollü bir şekilde arttırılmasını mutlaka yürüyüşü öneriyoruz. İki kalp yetersizliği olan hastayı karşılaştırdığımızda maalesef ülkemizde birçok kalp hastası evde oturuyor, hareket etmiyor, ben kalp hastasıyım diyor. Ama diğer kalp hastası işine gidiyor, gücüne gidiyor, hareketli oluyor, yürüyüşünü yapıyor. O hastanın semptomları, hastane yatışları kesinlikle çok azalıyor.
İspanyol bilim insanlarının araştırmasına göre günde sekiz bin yedi yüz altmış üç adım atmak kalp krizinden ölme riskini yüzde altmış azaltıyor. Günde iki bin adımsa felç geçirme olasılığını azaltıyor.
Uzun vadede kan basıncında on milimetre civa gibi bir düşüş görülüyor. Bunun dışında kötü huylu kolesterolde düşüş ve her şeyden önemlisi ilaçlarla bile sağlanamayan iyi huylu kolesterolde yükseliş gösterebiliyor. Bu da kalp rahatsızlıkları ön planda, damar tıkanıklarını ön planda son derece azaltıyor.